YouTube'da dikkat edilmesi gereken önemli hususlardan bir tanesi de telif hakkı arkadaşlar. Adil kullanım şartlarının birçok e, detayı var. Onları bu video tutarsa detaylı bir şekilde A'dan Z'ye anlatacağım, sizlerle paylaşacağım. Onun dışında üç renk skalasına ayrılıyor. Sarı olarak e, telif yerseniz genelde kaldırılmıyor ve kanalı kapatmaya gitmiyor. Müziklerde ve genelde seslerden dolayı e, bu telif alıyor kısmi olarak. Ve renksiz telif var. E, genelde onun da e, sebebiyeti ya müziği paylaşan kişi e, telif olarak hani herkes paylaşabilir şeyini işaretlemiştir ama ileride çok büyük sıkıntılar yaşatabiliyor. E, o yüzden tavsiye edilmiyor. Onun dışında e, gelirleri paylaşma e, şeyi de oluyor ama kanalı kapatmaya da zarar görmeye gitmiyor ama ileri sürecini bilemiyoruz. Ve onun dışında da sticker var. Ve sticker olduğunda da üç ihlal alırsanız, ihtar alırsanız ihlaller e, uyarı oluyor ama manuel olarak telif hakkı sahipleri bir ihtar yollarlarsa üç ihtarda kanalınız kapatmaya kadar gidiyor ve doksan gün içinde üçüncü ihtarı yememeniz gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Desteklerinizi bekliyorum. Detaylı bir şekilde bir saat boyunca telif ve kural hakkı hakkında e, yeterli bilgiler istiyorsanız beni desteklemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.